Merhaba sevgili Sebil İle İyi Fikirler kanalı izleyicileri. Bugün böyle bir masam var. Küçük çocuk masası. Bunun yanındaki bu menteşeler vardı. Onlar kırıldı. Bunu böyle kırılırken nasıl kullanacağımızı göstermek istiyorum size. Bakın böyle bir ip bağladım ben. Bir tane şu orta yerinden bağladım. Uzattım ipimi. Bir de bu böyle açılıp kapanan yerine bağladım. Bunu böyle kullanabiliyoruz. Hem yine kapanıyor bu şekilde. Bakın kapattık. İsterseniz açabiliyoruz. Evet. Göründüğü üzere açtık. Ve bunu ayarlayabilirsiniz. İpinizi biraz daha geniş tutarsanız daha alçak olur. Ben biraz yüksek yaptım. Evet, masamın üstü çok kötü. Bunu kaplayacağım. Şimdi ben bunu kaplayacağım. Evet arkadaşlar, masamızın son hali. Görüldüğü üzere. Kaplamada çok iyi değilim ama masamızı başka biri olsa atardı. Biz kullanışlı hale getirdik. Bir müddet daha böyle kullanabiliriz. Üstü eskirse tekrar kaplama yaparım. İp bağlamıştık. O ip de eskirse tekrar bağlayabilirim. Yani daha kullanabilirim ben bunu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.